Tulpar Motovlog'dan herkese selam. Hep gündüz çekim yapıyoruz. Bir de akşam yapayım istedim. Artık son saatlerdeyim. Yani son paketim olabilir. Belki bir tane daha paket atarım. Evet, lambamız yandı. Aydınlık evlerde e, bir pilavcı var. Pilavcı Fero. Harman Sokak'ta, oradan aldım. Yıldıztepe'ye götürüyorum. Aman abi dur orada. Bıytay mıytay da bir yerimizi yiytay. Yani geceyi ben daha çok seviyorum. Yollar boşalıyor. Ee, hani rahatlıyor. Trafik olmuyor. Tabii daha ilerleyen saatlerde başka türlü sıkıntılar ortaya çıkıyor. Çünkü alkollü araç kullanımı artıyor. Hani bu konuda ciddi e, sorunlar yaşadım birçok kez. Ya gerçekten berbatlaşıyor yani şoförlüğü, alkol alanı fark etmiyor. Dikkat eksikliği oluyor. Ve bu da bizi kötü etkiliyor tabii. Ya da işte e, hızlı süren e, arkadaşlar oluyor. Gece çıkıyorlar işte turlayacağım falan diye. O da tabii sıkıntı. Ha, bugün işim güzeldi. Pazartesileri böyle oluyor. Şimdi bizde slot seçme olayı var. Ee, pazartesi herkes randevu alıyor, slotları sıkıntılı olanlar. Yani sağ olsun ofisten de yardımcı oluyorlar o arkadaşlara. İyi ki de yardımcı oluyorlar zaten. Hepimiz ekmek peşindeyiz. İlla ki paylaşırız ekmeğimizi. Ama pazartesi slotları açık olmadığı için hani slotu hak eden, yani sisteme göre hak eden diyeyim, aldığı için e, pek kurye olmuyor sabah bilhassa. Akşam zaten genelde pek olmaz bizde. Herkes e, daha ziyade öğlene ve sabaha sıkıştırmaya çalışıyor işini. Ha, gececi arkadaşlar da var. Onlar zaten e, çok güzel paketler atıyorlar. Ben yemekte, yani bizde normalde yemekte üçlü vermez. Yemekte üç paket birden e, bir noktadan aldıklarına şahit oldum. Şuraydı herhalde. Evet, yüz altmış dokuz. Yani e, gece gerçekten güzel oluyor. Ama gece de çalışılmıyor dediğim gibi. Hem soğuk anlamında hem istirahat anlamında. Yani Allah bizi öyle bir yaratmış ki yani gerçekten gece istirahat, gündüz iş, başka bir çaresi yok. Geceye takıldığın zaman çok uzun süre çok yıpranmaya başlıyorsun. Geldik, paketimizi teslim edelim. Zafer bunun karşısı. Buradaki de Zafer, aşağıdaki de Zafer. Aranıyor diyor. Açan yok. Arasak mı ki? Bu açıldı. Ha, açılmış.
Merhaba. Sana mı vereceğim paketi? Al hadi. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Afiyet olsun sana. Rica ederim. Bu kasktan falan, hani bu şeyden çocuklar dona kalıyor yani. Haklı yere. <laughs> Garip duruyoruz çünkü. Onlar da duruyorlar öylece. Evet, bir tane daha atmamız lazım dokuz buçuğa kadar. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi ateşli saat kampanyasını alabilmek için bir tane daha atmam gerekiyor. Yani slotum olsaydı bugün ellinciye atacağım. elli dört yapardım. elli dört bonusunu da alırdım. elli dört bonusunda da iki yüz lira daha vermiş olacak. Yani beş sipariş tamamla dediği o. Şurası ateşli saat kampanyamız. Şu zaten önemli değil. Bakalım bizim orada yoğunluk da yok. Evet. Yani yine aşağı bölgeler daha mantıklı gibi. Hatun bırakmıyor ki. İşe bakalım. Gene para harcatmak için mesaj atıyor. <laughs> Biraz dolanalım bakalım. Paket mutlaka bulacağız. Bir tane bulmamız lazım yani. on sekiz dakika içinde bir tane paket bulursak yetmiş beş seksen lira civarı daha bonustan fazladan almış olacağız. Ben bunları hep benzin parası olarak düşünüyorum. Yani her günlük iki yüz kırkı tutturursam kazandıran saatte, yani kazandıran saat dediğimiz hafta içi dört saat, pazar günü altı saat oluyor. Bu hafta içindeki dört saati kendimiz seçiyoruz. O öğlen on iki ile iki arasını seçebiliyorsun. İşte gece de istersen beş buçuktan dokuz buçuğa kadar ya da işte sekiz buçuktan ne bileyim on bir on ikiye kadar o dört saati ayarlıyorsun yani. Sana kalmış. Gece slotları da on ikiye kadar ateşli, yani kazandıran saat olması lazım. Şimdi bize bir tane daha paket lazım. Bakacağız. Abi ne izliyoruz öyle ya? Şu zencilerin videosu gibi hani birden durup durup birden gülüyorlar ya, onlar gibiler aynı ha. Aa işte. Onlar güldü gitti. O da kağıdına bakıyor. Adalet, adalet, adalet. Adalet var mı? Bunlar da çocuk. Şunların haline bak. Evet, bize bir paket lazım. Yok ama ortada paketimiz. Biraz daha dolanalım.
Haydi ver şunu ya. İstanbul'da arkadaşlar şey yapıyorlarmış böyle hani <laughs> ben duydum çok güldüm ya. Ki arkadaşlarımız e, bir kendilerince totem yapmışlar böyle durumlarda paket at paket at paket at paket at diyorlarmış. <laughs> Şimdi on beş dakikamız kaldı, bakacağız biz de paket at paket at paket at demeye başlayacağız mecbur, yapacak bir şey yok. Yine aydınlık evlere gitmekte fayda var. Orası haritada biraz haritasında renkli gözüküyordu, yani paket var gibi gözüküyordu. Böyle paket kovaladığım zaman çok bunaltıyor beni. Ama arka arkaya verdiği zaman kendi kuyruktan hani hiç anlamıyorum zaten, nasıl attığımı bile bilmiyorum. Hani artık paket sıra arka arkaya bağlıyor. Birini bırakıyorsun öbürünü hemen atıyor. O şekilde mükemmel oluyor. Hani hem işimiz iyi olmuş oluyor hem de bu strese girmemiş oluyoruz. Şimdi bu paket kovalama işi sıkıntı. Ben hiç sevmiyorum yani böyle. Ama mecbur kalınca yapacağız tabi. O bir tane kaldı, onu vermez abi bize. Bizim bir abimiz vardı böyle hesap yapıyordu ya. Yani işte şu anda bana vermiyor ya mesela altmış beş değil mi? altmış beş, yetmiş beş, yetmiş beş lira mı bir para. Şimdi bana vermiyor. Diyor ki orada mesela Trendyol'da kaç kişi çalışıyor diyor. <laughs> on bin kişi, altmış beş liradan bir hesap etsene diyor. Herkese böyle yapsa diyor. Ya bazen öyle şeyler söylüyorlar ki insanın inanası geliyor ya. Halbuki sistemsel bir şey yani. Burada birisi oturup da hani bizim hepimizin başına bir kişi dikecek halleri yok yani. Hani insan değil bu. Her şey sistem. O abilerimiz sağ olsunlar öyle diye diye insanın kafasını arada bulandırmıyor değiller yani. Ama ben e, inanmıyorum böyle olduğuna. Tamamen şans olduğuna inanıyorum. Şansın yaver giderse iyi. Bulunduğun lokasyon çok önemli. Hani sen neredesin? Ona göre paket geliyor sana çünkü. Hani tutup da işte dur biz e, atmayalım on on beş dakika paket de iki yüz kırk ağlamasın gibi falan ben olduğunu düşünmüyorum. Ve paket geldi. Evet, aşağıdan geldi, damladan geldi. Şuradan ineriz midyeden. Aranan kan bulundu. Ya bu paketi atıp artık eve giderim muhtemelen. Çünkü yoruldum. Bu aralar biraz ödemem var fazla. O yüzden biraz sıkı çalışıyorum. Normalde bu saatlerde çoktan eve gitmiş oluyorum. Ha, dediğim gibi bu aralar biraz uzatıyorum. Evet, Damla'ya geldik. Eskiden burada mükemmel paket olurdu. Şu direğin dibinde sekiz dokuz kurye beklerdik. İkili üçlü falan atardı. Yani o dönemlerden bu hale geldi. Ben buraya artık haftada bir ya da iki kere geliyorum. O kadar düştü paketleri. Ne varmış? Patlayan mısır zero. Kolay gelsin. Pakete bakan var mı? Pakete. Tamam, süper. Ha, hazır bile. Süper. Herhalde fişi bekliyoruz değil mi? Tamam. Atabilirsin içine. Kolay gelsin.
Aldık paketi, bakalım nereymiş. Evet, güzel. Aydınlık evlere atmış. Severiz. Yakın paketi severiz. Evet. Şimdi şuradan çıkarsak midye ters olur. Ba- e, balıktan çıkalım. Balıktan çıkalım. Şöyle şuradan hemen. Ha, oradan çünkü çok otobüsler falan çok dehşet dönüyor. Yani risk almaya hiç gerek yok. Buradan çıkmak daha mantıklı. Yani göremez çünkü çok fazla kör noktası var onların. Aha, Çağatay. Kardeşim nereye gidiyorsun?
Dükkana gidiyorum.
Dükkana mı gidiyorsun?
Dükkana gidiyorum.
İyi hadi bakalım o zaman. Hadi kalkıyoruz mu anahtarına? Kalkmıyoruz mu?
Kapışalım hadi.
Hadi, hadi bakalım hadi. Önden sen buyur lütfen. Hadi kardeşim. Ulan Çağatay. <laughs> Nereye gitti bu, gel. <laughs>
Kurban olayım, ne koydun buna, bu ne motoru bu?
Ya önüne bak.
Ya yüz elli yüz beş yok istemiyorum amına.
<laughs> Kardeş biz buna Hayabusa motoru taktırdık ya.
Öyle mi?
He, Hayabusa var bunda. Hayabusa motoru taktırdık ya. Ya bundan sonra böyle böyle paket atacağım. Hızlı olsun ki fazla atayım. <laughs> Hadi görüşürüz. Aa süper. Yeşil yakaladık abi. Ama ters yön, ters yön, ters yön. Oradan geliyorsun. Gerçi adam temkinliydi ya. Böyle olunca da hani bir şey de diyemiyorum yani. O, orada çünkü çok başka dönüş yok oraya çıkış yani. Çok aşırı aşağı falan dolanması lazım adamın yani. Adama bir şey demiyorum ya. Oraya bir çözüm bulunmalı yani. Tek yön olması saçma oranın. Çünkü tam Samsun yoluna çıkış. Ya oradan ben tır döndürdüklerini gördüm ya. Adam te- oradaki ters yönden tır döndürüyor. Anam boşa gitti. Evet, eski bina, o yüzden asansör yok tabii ki. O zaman box. Fight. Abi bu nedir ya? Karşıda oturuyor. Merhaba. Şöyle buyurun. Rica ederim. Sağ olun.
Öyle bir saate yakın mola oluyor bende. Ben de ona en son işim bitince slota bağlıyorum. Şuradan bana akşam slotu verseydi şu slotu. on on buçuğu. İşe devam edecektim. Yani önceden seçmek gerekiyor tabi de. Hani ben ona kadar seçiyorum. on on buçuğa kadar. Şimdi geceyi seçsek iki saat arada boşluk var. O saatte çıkıp da paket atılmaz tekrar eve girdim mi. O yüzden bugün elli dördü kaçırdık. elli ile tamamladık. Yorucu. elli tane paket yorucu. Bir de şeye bakalım. elli pakete ne kadar kazanmışız. elli pakete üç bin iki yüz on dört kazanmışız. Bu üstündeki pakette daha eklenmemiştir buraya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Soru sorabilirsiniz. Ya da işte öneride bulunabilirsiniz. Ben bu e, vlog işinde çok çok acemiyim. Sizlerin önerileriyle, destekleriyle mutlaka daha iyi videolar çekeceğim. Daha güzel konseptler olacak. Kendinize dikkat edin. Tekerinize taş değmesin. Allah'a emanet olun.